Bir anatomik yapıya sahip. İçine kapalı sosyal aktivitelere açık bir yapısı var.
Muhtemelen öyleyimdir.
Masum bir tarafı var fakat içinde de bir hayvan barındırıyor. O hayvan kimi zaman bir çakal, kimi zaman bir tavşan, bazen bir aslan, bir yılan belki de. Kimi zaman da bir bukalemun.
Onu nasıl yapacağım?
Bir de öyle güzel karısı olsun gitsin bu herif onu aldatsın. Hani boşuna dememişler armudun iyisini ayılar yer diye, tövbe yarabbim ya. Gel bak bana bak. Bilal armudun iyisini kim yer?
Sen yersin komutanım. Senin paran vardır, iyisini seçersin.
O bakımdan. Demek evlisin.
E, efendim?
Evlisin.
Bekarım.
Evlisin.
Bekarım.
Evlisin. Ben senin karını gördüm çapkın.
Uy, karımı ben görmedim. Ulan.